Yoğun güvenlik önlemleriyle basın mensupları ve misafirlerin içeriye alındığı konseri Kepsut L tipi cezaevinde bulunan mahkumların bir kısmı izledi. Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul, Balıkesir'den giden gazeteciler cezaevindeki konseri takip etti. Balıkesirli yerel sanatçımız Tamer Öztoprak sevilen türkülerini seslendirdi. Yine cezaevinde bulunan mahkumların ilgi gösterdiği Güçlü Soydemir de repertuarında bulunan şarkıları seslendirerek mahkumları bayram öncesi eğlendirdi.
Kalbim seni istiyorsa söyle ne yapayım? Elimden gelmiyor ki seni söküp atayım. Uçurumun kenarına getirdin ömrümü. Harabeye döndürdün garip gönlümü.
Peygamber Efendimiz belki de belki de anneler için annelerimiz var ama yine peygamberimiz var. Fatıma anamız var mesela. Fatıma anamızı peygamberimiz çok severmiş. O bizim de anamız. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin var ki böyle yiğitler yeryüzüne gelmemiş.